Dezamonik müptezel kafam çok güzel müzik mük kafiye cümleler yaz. Tereddüt verir gaz ses gazda paflıyoruz vurur bas. Suçu ettim ört bas, İş deli bulunmaz. Donum boz saçım tas, bebeğimi irmek isterim plus. Dolu tabanlarım, ciromuz gibi sıfır hep yanlarım. Haftada kafadan on k dolar içi bankanın. Kapalı kapşon A T M'de kankamın. Tam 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 takır tüm takım, müptela manita banknotlara. Gece paflıyorum beş yıldız odada. Başvurup garip metotlara. Beş dakika uzaktayım attın konuma. Sakladım hepsini donuma.
Cep on gram gece kovalamaca. Am amcalar bekliyor pusuda. Para kasada ma maşallah boyuma posuma. Vallahi kalmadı tabakta, manita hasta Hugo Boss'uma.
Dezamonik müptezel kafam çok güzel müzik mük kafiye cümleler yaz. Tereddüt verir gaz ses gazda paflıyoruz vurur bas. Suçu ettim ört bas, İş deli bulunmaz. Donum boz saçım tas, bebeğimi irmek isterim plus.
Damga damga kek kek kekeler tam maganda. Güzelim değilim hiç havamda, çünkü eleman hep yakamda. Ah, şüpheli amca boynumdaki çantadan. Özgüven tavan sanki başbakan.
İthal Hollanda'dan kalkmam masadan fazla da para yapmadan. Teslimat tamam, kaptım tahtı kılımı kıpırdatmadan. Tas kafam.
Ta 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 tas kafam te te tesadüf değil patlamam. Çift ataklı WhatsApp business, herkes kendine işler. Bağımsız ilerler, anonim karakterle babalar para yapmayı bilenler.
Dezamonik müptezel kafam çok güzel müzik mük kafiye cümleler yaz. Tereddüt verir gaz ses gazda paflıyoruz vurur bas. Suçu ettim ört bas, İş deli bulunmaz. Donum boz saçım tas, bebeğimi irmek isterim plus.